Seni, anlatabilmek seni. İyi çocuklara, kahramanlara, seni, anlatabilmek seni. Namussuza, haldan bilmez, kahpe yalana. Ard arda kat zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya, bir ben uyumadım. Kaç leylim bahar, hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Seni, bağırabilsem seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri. Payı yok apansız inen akşamdan. Bir kadeh, bir cigara dalıp gidene. Seni, anlatabilsem seni. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum. Kapama gözlerini.